Merhaba, yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Cuma günü için arkadaşlar birkaç karşılaşma seçtim. Çok maç var. Değerli dostlar, videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Teşekkür ediyorum. Düne bir bakalım arkadaşlar. Dün çok iddaa oynadım arkadaşlar da. Yani iki buçuk yıldır da buradayım. Hiç bu kadar üstten yatan üst arkadaşlar, bu kadar yatan bir bana hiçbir kupon gelmemişti yani. Dün Inter iki buçuk üst, Leipzig iki buçuk üst. Yani bu hemen hemen üç yüze yakın arkadaşlar. Kime sorduysam veya altmışlar, yani çok büyük yani üst alt maalesef arkadaşlar. Şimdi İddaa bizi, yani hep aynı şeyleri söylemekten de usandım. Tamamen üstte arkadaşlar. Yönlendirdikleri için yani buralarda şu iki maç arkadaşlar en garanti maçtı değerli dostlar. En garanti. Mesela bir arkadaş bunu nasıl oynamış? O da çok enteresan maçlar oynuyor arkadaşlar. Yani acayip acayip. İddaa bir iki, iki bir ilk yarı artı. Diğerini de her maç diğerini oynadığını gördüm yani. Yani bir de çok büyük paralar atıyor. Yani soramadım da yani. Demek ki durumu da iyi. Yani bu skora kadar arkadaşlar. Skora kadar yani adamın oynadığı sitede adam dört iki, dört üç, başka iki üç, iki dört, yine üç dört. Yani bu her maça oynuyor yani. Her maça arkadaşlar. Her maça acayip bir oynama şekli var. Onu gördüm. Bu iki maçı ona vermiştim. İki maç geldi. Sorun olmadı değerli dostlar. Yani bir de farklı sitede oynadığı için arkadaşlar. Yani şimdi nedir? Ben tamamen gündem dışına çıktım arkadaşlar. Yani gündemde ne var onu oynamamaya başladım. Bugün şöyle bir bakalım. Yani kupa maçları arkadaşlar. Her sonuç çıkabilir. Adam iki sıfırdan beş iki oluyor mesela. Real Madrid arkadaşlar. Bu sene Real, zaten Liverpool hangi maç verdiysem yattım. Yani acaba dedim. Bir iki sıfır şey aldı. Newcastle Newcastle yenmek de öyle kolay değil. Tamam, kırmızı kart falan gördü de. Yani yine yanıldık arkadaşlar. Yani bir gün Monaco, Bayern ne gördüm? iki bir skor burada gördüm. iki bir üç iki. Basel Trabzon sıfır bir bir sıfır skorlar gördüm. Birkaç tane de bir iki. Şimdi skor oynamaya başladı insanlar. Arkadaşlar yani çok değişik kuponlar var. Aşırı. Mesela ben şu Dinipri maçın üst olacağını düşünüyorum. Yani çok, o kadar çok alt gördüm ki burada. Yani o kadar.
Yani alt gibi. Yani ben Dnipro'nun da alacağını düşünüyorum değerli dostlar. Depe çok bilmiş mesela insanlar. Başka var birkaç maç ama bana gelen valla arkadaşlar benim yani şeyim Monaco'nun yani bu maç karşı gol var üst. Basel yine Trabzon birinin bir sıfır arkadaşlar. Maçın uzayacağını düşünüyorum. Basel alır mı? bir bir buçuk alt iyi oran. Onun dışında yani Anderlecht'te de bir kıpırdama var ama bilmiyorum. Yine yani Liverpool gibi şey olmayalım. Yatmayalım. Cluj'da ilk yarı hep sıfır beş çakmışlar. Yani acayip bir oynama şekli. Tabi yani normal. Fiorentina Braga o maçlara girilmez ya. Rennes Shakhtar yani iki buçuk üst, ben bu olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Neyse maçlara geçelim. Çok farklı bir İddaa oynama şekli arkadaşlar. Birkaç arkadaşta gördüm. Hiç aklıma da gelmezdi. Yarın için şeye de bakarız arkadaşlar. Cumartesi. Zaten cumartesi pazar arkadaşlar. Yani en çok yani iyi maçlar var. Leicester Arsenal. Oynadım da ben bu maçı arkadaşlar. Leicester Arsenal, Werder Bochum. Değerli dostlar artı iki maçı skor skor olarak da arkadaşlar attım. Yani ben ne skor oynadım biliyoruz arkadaşlar. dört iki, iki dört, üç üç. Ben bu skorla, onun dışında skor falan oynamıyorum. Fenerbahçe Konya var. Empoli Napoli yine birden sıfır olur mu? Bana birazcık kafama yattı gibi arkadaşlar da. Sizi yönlendirmek istemiyorum böyle şeylere. Yani buradan da kombin yapabiliriz. bir iki Manchester United Newcastle maçı var. Ha, yok o lig kupası. Geç abi geç. Tottenham Chelsea tamamen bitti arkadaşlar ya. Tamamen bitti ya. Yani şöyle Chelsea yani bir iki maç verir, bir iki maç kazan o şekilde yani Chelsea maçlar arkadaşlar mesela iki maç yeniliyor. Bunu yenerse hiç şaşmamak lazım. Değerli dostlar yani Chelsea artık bir saman alevi gibi. Yani ne olacağı da belli değil. Yani zor maçlar. Chelsea maçlarını yorumlamak da zor arkadaşlar. Monaco mesela bakın Perşembe günü maç yapıyor. Buyurun. Nice oynuyor. Ben yine de kaybedeceğini düşünmüyorum. Harika bir Monaco. Marsilya Paris Saint Germain. Müthiş bir lig arkadaşlar. Yine Strasbourg olayını habire anlatmayayım arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk. Nereye kadar gidecek bilmiyoruz. Milan Atalanta. Yani bayağı güzel maçlar var. Bayern Münih Union Berlin abi. Aman Union Berlin abi. Union Berlin'e hiç İddaa falan oynamam arkadaşlar. Ne takımmış ya. Öyle bir yetmiyor. Zor bu maç arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Freiburg, Bayer Leverkusen, P S V Twente maçı da zor.
Kulüp Brugge Gent. İyi maç olacağına eminim. Bunu yorumlarız arkadaşlar. Gent bir gün de maç yapıyor. Anderlecht Standard Saint Truiden, aman abi Saint Truiden. Maç başlıyor. Bir kırmızı kart. Bizim karşılıklı gol var. Rangers Celtic Ofir Levadikos Aris Atromitos. Bu maç iyi olur. Aris maçı. Lugano Servette. Lugano Basel. Bunlar tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakacağız. Horsens, Viborg. Viborg geçen hafta bizi yaktı. Gol atamadı. Kopenhag, Aalborg. Bakalım geçen haftaki gibi olacak mı arkadaşlar? Buradan da seçelim. Lig lig aslında bir iki maç çıkartma tarafındayım arkadaşlar. Lig lig. bir veya iki kafamıza yatan. Dönelim bugüne arkadaşlar. Kombin yapacağız. Yani şöyle bir dolandık. Yani netleşen birkaç maç var arkadaşlar. Bu işaret dışında birkaç maç var arkadaşlar. Türkiye Ligi'ne de bakarız. Werder Bochum arkadaşlar. Yani bu cumartesinin harika bir maç olacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Üst hepsini bekliyorum. Leicester Arsenal gibi bu iki maçta. Arkadaşlar skor da attım. Neyse gelelim bugüne Heracles Twente. Pardon Telstar. Nereden çıktı Twente aklımızda kaldı. P S V ile oynuyor. bir otuz beş dört elli üç arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. İç saha. Heracles bir bizi yatırmıştı. dokuz iki bir. Bir yenilgi. kırk iki gol atan on iki yirmi dört. Neredeyse üç buçuk gol atan bir takım. üç buçuk gol arkadaşlar. Daha da fazla. Bir gol yiyen deplasman Telstar dört beş üç on gol atıp on gol yiyen. Bir gol atmıyor, bir gol yemiyor. Değerli dostlar. Şöyle oranlara bakalım. Abi genele bir gelelim. elli bir sekiz puan. Zwolle Almere arkadan geliyor. bir elli dokuz, yedi yirmi sekiz, üç yetmiş dört. Şöyle tarafa bir geçelim arkadaşlar ya. Ev sahibi iki buçuk üst. iki kırk sekiz. Deneyelim ya arkadaşlar. Yani riske gireceksek tam girelim ya. Heracles. Ben Heracles'in alacağını düşünüyorum. bir iki buçuk, bir doksan dokuz o da olur arkadaşlar. Maç sonu bir iki buçuk da diyebiliriz. Cuma'nın ilk maçı arkadaşlar. İlk kuponumuz. Saate de bakalım. Fazladan sizi tutmayayım.
Yani ben iki buçuk üstü bu maçın olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hatta ev sahibinin bile tek başına iki buçuk atacağını da düşünüyorum. Şöyle yarı alta bir bakalım. bir buçuk, bir otuz bir. Gerçi bunların şey hikaye arkadaşlar. Bizi yanıltmaya yönelik olduğu için artık oraya Heracles Telstar arkadaşlar iki buçuk üst, bir iki buçuk üst, Heracles iki buçuk üst, Willem Jong Ajax, Jong Ajax son maçta arkadaşlar Maastricht'i değerli dostlar. Maastricht'i de bir çözemedim gitti değerli dostlar. İyi bir takım ama şöyle iddiaya bakıyoruz. bir yirmi bir, beş elli dört oranlar. Şöyle canlı puan durumuna geçelim. Willem kırk. on bir yedi yedi kırk gol atmış. İyi bir gol atma. bir buçuk gol. Jong Ajax daha çok gol atmış. kırk iki atmış ama kırk beş yemiş. Demek ki atan yiyen bir takım. Willem kendi evinde on dokuz on. Bir gol bile yemiyor. Deplasman deplasmanda on altı atıyor. yirmi yedi yiyor. bir buçuk atıyor. iki buçuğa yakın yiyor arkadaşlar. Ben bir olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu maça da üst diyorum. iki buçuk üst. Bir dakika. Dur. iki buçuk üst. bir yirmi bir. Tarafa gelelim. Yarı yarı bir buçuk gösteriyor arkadaşlar bu maç. E gerçi onlara ben artık inanmıyorum arkadaşlar ya. Willem Jong Ajax iki buçuk üstü olabilir. Şey, bir buçuk üstü olabilir ilk yarı. Taraf nerede abi? Taraf iki buçuk üst ev sahibi Willem Jong Ajax. Yok ya, bir seksen dört için değmez arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Çok da az bir oran verilmiş ya. bir iki buçuk bile bir elli altı ya. Allah'ım ya. iki buçuk istiyoruz arkadaşlar ya. Çok düşük oranlar değerli dostlar. Yani o oranlarda ben hadi baba hadi ya. Oynadığımız değmez ya. Mainz Mönchengladbach geçen haftanın efsane iki takımı arkadaşlar. Leverkusen'i üç iki yenen Mainz değerli dostlar. Buyurun on dokuz oran. Bu Bayern Münih arkadaşlar devamlı yeniyor. Yani son üç dört yılda arkadaşlar bunu hep anlattık. İyi paralar da aldık. yirmi dört seksen. Geçen haftanın devasa. Ben Mönchengladbach'a bir attım, o günden beri kendine geldi zaten. Daniel Fenk. İddaa, valla görüntüde arkadaşlar şöyle baktım mı maç üst diyor. Yani şöyle baktım arkadaşlar. Yani İddaa'da hangi maçı üst oynarsın bu işte. Tehlike orada arkadaşlar. Tehlike o arkadaşlar.
Bunu nasıl çözeriz? on bir on, on bir kırk. Birden karşı gol var diyelim buna arkadaşlar. Bu maç bir bir bile bitebilir. birden sıfır, ikiden sıfıradan dolayı öyle dedim. Mainz, Mönchengladbach karşılıklı gol var. Üstte birazcık sıkıntı var arkadaşlar. Çünkü dünya üstü oynayacak bu maçı. Onun dışında vallahi arkadaşlar bu Lille Brest'i vermedim. Vermeme sebebim dört üçü atlattı mı Lille. O yüzden sıkıntı arkadaşlar. O yüzden yani çok büyük bir de kupon gördüm. Lille bir buçuk üstü ben atmam. Yani ben atmam. O şoktan acaba çıkacak mı? Brest de küme düşme oynuyor değerli dostlar. En azından bir puan için çabalayacak değerli dostlar. Yani o Paris Saint-Germain maçının arkadaşlar şeyini çok hissedebilir Lille. O yüzden kaçtım bu maçtan. Ya valla ben Real Betis'in alacağını düşünüyorum arkadaşlar ya. Bu maçı. Maç sonu iki. İyi de oran bir yetmiş beş, iki bir buçuk, iki yirmi yedi. Harika bir oran. Bunu ekleyebiliriz. Real Betis alır arkadaşlar. Elçe'nin durumuna bakalım. Bunu niye vermemişiz? Maç sonu iki arkadaşlar. İddaanın hediyesi. Eğer büyük bir fırıldak bilmem ne dönmediği sürece arkadaşlar Real Betis. Günün en favori maçı. Yani gelme ihtimali yüzde seksen doksan. Valla ben Regensburg'u ilk yarı iki bekliyorum. Oynadım da arkadaşlar. Bu Almanya Ligi de acayip karıştı. Yok oranlara falan değil arkadaşlar. Tamamen kendim. Hiç de bakmadım buraya. Girdim siteye oynadım arkadaşlar. iki oynadım. İlk yarı iki değerli dostlar. Fortuna Braunschweig. Bu maçın da üst olacağını düşünüyorum. Karşı gol var üst bekliyorum bu maçı. Değerli dostlar. Bakalım ne olacak. Bakmıyorum çünkü habire değiştiriyorlar. Şu anda ikisi de ilk yarı. Geç onu. Geç. Valla ben Frosinone'nin çok arayı açtı ya. Yani veririz, oynarız arkadaşlar. Maç bitiyor bu kez de niye oynamadık diyoruz. Mesela nedir? Frosinone, Real Betis, bas geç. İki maç arkadaşlar. Hiç başka maça gerek yok. Bakın Frosinone ama işte çok ara açıldı arkadaşlar. Çok. Diğeri de küme düşmüş değerli dostlar. dokuz puanı var Elche'nin. Bir fırıldak döner mi? Devamlı bir kafamızda şey var. İkisi de biri bir yetmiş beş, biri bir yetmiş sekiz. Ben bir olacağını düşünüyorum bu maçın. Yani bir çok araya açmış işte. Orada bir acaba var arkadaşlar. Orada bir yani bütün iddiacıları yatırır mı? Orada bir acaba var. Yoksa gözü kapalı basacağım. Bakın kendi evinde sadece iki bir üç gol yiyen bir takım. on iki hemen hemen iki gol atan bir takım. Yani nedir o? Frosinone, Real Betis basıp geçeceksin arkadaşlar. İki maç. Yani en garantiye yakın arkadaşlar. Para basılasıca iki maç gibi görünüyor. Pis. Valla ben bu Pisa'nı da alacağını düşünüyorum arkadaşlar ya. Bir bekliyorum bu maçı.
Ya ama yani arkadaşlar ne verelim? Frosinone, Parma, hem oranlar da iyi arkadaşlar. Elche Real Betis iki. Frosinone bir, Real Betis iki. Tek maçta basabilirsiniz. Değerli dostlar, saatimize bakalım. on beş dakikayı bulmuşuz. Dediğim gibi Mainz Mönchengladbach dünya üstü oynadı arkadaşlar. Yani o yönden çekiniyorum. Heracles Willem'den benim yani şu Real Betis arkadaşlar bu iyi bir oran. iki bir buçuk. Harika bir oran arkadaşlar. iki yirmi yedi değerli dostlar. Yarına arkadaşlar kombin siz de çıkartabilirsiniz. Aşağı yukarı verin tanıyorsunuz. Ne maçlar vereceğimi biliyorsunuz değerli dostlar. Sürpriz olarak Empoli birden sıfır atın değerli dostlar. Valla ben bu maçın üst olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Karşı gol var üst. Yani Lens'te arkadaşlar ben geçen hafta veremedim mesela. üç bir mi dört bir mi bitti. Valla arkadaşlar ben Crystal Palace'ın Liverpool'u yeneceğini düşünüyorum. Ya bir sıfır ya iki sıfır. Yani Liverpool o şoktan çıkma ihtimali de yok. Ben olsam zaten şimdi istifa etmiştim Liverpool'un hocası arkadaşlar. Leicester, Arsenal verdi. Bu üç, iki maç arkadaşlar skor falan da attım. Buradan bir kombin işte yapabiliriz. Valla Fenerbahçe, Konya bilmiyorum arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Yani ne olur ne olur. Kulüp Brugge, Gent. Kulüp Brugge da kaç haftadır alamıyor arkadaşlar. Geçen hafta dört oranı bildim ya. Başka maç ekliyoruz ya. Kulüp Brugge, Gent. Bakacağız arkadaşlar. Bunları ayrıntılı şey yapacağız. Araştıracağız. Değerli dostlar, her şey gönlünüzce olsun. Şans yanımızda olsun arkadaşlar. Şans yanımızda olduğu sürece gerisi hiçbir şey önemli değil. Valla ben Dnipro'nun alacağını, Monaco'nun alacağını, valla Basel Trabzon alt diyorum ama uzuyu bir sıfıra uzar mı? İnşallah Trabzon alır. Trabzon ve Karabağ sonsuz arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Hoşça dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.